İstiklal Marşı. Korkma, sönmez mi şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çiçeğinin en nazıyla. Katlama hırkıma bir gün ne şiddet mi daha. Sana olmaz, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridim, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, merdimi çiğner aşarım. Yürüterim dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik sırlı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi serhatım var. Olsun korkma, basın böyle bir imanlı bahar. Bedeni dedi, tek dişi kalmış çalar. Arkadaş, yurdum alçakta bakma sakın. Siperek gördüğümü dursun bayasız çakın. Doğacaktı sana verdim günü hakkın. Kim bilir belki alın, belki alnın da yakın. Bastığında toprak diye geçme. Tanı. Düş, düşün aklını da binlerce kefensiz sırtına. Terşiği olsun, incitme. Yazık da atına. Verme dünyayı alsan gibi cennet vatana.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda, o şeyden fışkıracak toprağa sıkışan şehitler canı, cananı, bütün bu armağan sen öyle etmesin. Bir tek vatandan beri dünyada çıta.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin muhabbetimi gösterir madem eli. Bu edenler ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman veç ile bin secde eder varsa sesin. Her ilhamdan ilahi başladık sanlı yaşam. Fışkırır ruhum şerif yerden aşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.